Mesut Can Tomay sabahleyin çok erken uyanabileceğini bilir ama Mesut Can Tomay öğlene doğru uyanır. Neden? Çünkü o Mesut Can Tomay'dır. Mesut Can Tomay herhangi bir şehir dışı sokak lezzeti videosu çekmeye gittiğimizde oraya gelir ama orada kalır. Kalmasını bilir. Kafayı dağıtır. İstanbul'dan uzaklaşır. Çok iyi bilir. Ama geri dönmek ister. Neden? Çünkü Mesut Can Tomay geri dönmek ister. Mesut Can Tomay kaba saba ayakkabılar giyer. Çok garip Balenciaga Off-White tişörtleri üstüne alır. O da bilir aslında çok tril bir şey onu rahatlatacak. Ama hayır, Mesut Can Tomay onları giymez, tercih etmez. Çünkü Mesut Can Tomay kaba saba giyinir. Ya Mesut, günde 3 video çekelim. Ya çekmek istiyor. Günde 3 videoya revize verir, vermek istiyor. Ama Mesut Can Tomay gecenin bir vakti Alperen Gümüşsoy'a o ucuz ses kaydını atacak. İnsanların moralini bozacak, huzurunu kaçıracak. Çünkü biliyor ki gece vakti o çocuk uyuyor ya da çalışıyor. Ama neden? Mesut Can Tomay gece o ses kaydını atacak.
Örnek dinletebilir miyim?
Bir tane örnek dinlet bakayım.
Sakın açma, sakın açma.
Ne, telefondan mı dinleteceksin örneği?
Sakın açma.
Evet, hangi şartlar altında çalıştığımızı şimdi göreceksiniz.
Orayı da atıyorum dediğin şeyin notuna yeni bakıyorsun. Hala bak, hala bak. O sana bir kuruntu videosunda, Cem Yılmaz'ın son kuruntu videosunda attım. Gerekirse aç izle. Siyah beyaz bir film var. Öner Işık'ın girdiği. Kestirdim koydurdum son Cem Yılmaz gösteri kuruntu videosunu. Öner diye arkasına sesleniyor. Yaz CMYLMZ kısa film yaz. Stand-up gösterisinin önüne bir 10 dakikalık kısa film. Uzaylılar muzaylılar geliyor, bunu kaçırmaya. İki tane uzaylı geliyor. Cem Yılmaz'ın kendi kel. Onlar Ali Biçim'in repliğini veriyor. Gözümüzden yaş mı getireceksin dediği şey. İzleyin, 10 dakika video çok zor değil. İzleyin, biri vardır herhalde çok yoğun olmayan siz dostlar yoğunsunuz. Ona bakın. Orada gözümüzden yaş mı getireceksin diye taklit yaptığı yerin aynısını kes koy.
Abi o şişe sesini duydun mu?
Şişe sesi.
O şişeyi masaya vuruyorum.
Sen oğlum bir şey diyeceğim.
Bir dakika abi.
Sen baya böyle bildiğin Montblanc bir kalemle baya mürekkeple bir şeyler yazıp notlar çeviriyorsun. Sen delirdin mi anasını satayım?
Evet abi, bir dakika.
Sen MacBook'a da yazmıyorsun. Kağıt çeviriyorsun.